Merhabalar arkadaşlar. Borsa Haber YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Türk İlaç Serum Sanayi'nin finansal bilançosunu inceleyeceğiz. Finansal tablolarını inceleyeceğiz. Hızlı ve net şekilde incelemeye çalışacağız arkadaşlar. Şimdi dönen varlıklar ne demekti? Bir sene içinde harcanabilecek nakit veya benzeri varlıklardı. Baktığımız zaman 223 milyon liradan 293 milyon liraya bir yükseliş olmuş ve nakit miktarı 423 bin lirayken 43 milyon liraya bir yükselişte bulunmuş. Şirket için olumlu bir durum, yani dönen varlıklarını 70 milyon arttırmış. Duran varlıklar ise bir sene içinde harcanılması düşünülmeyen maddi varlıklardı. Onda da 176 milyondan yaklaşık 175 174,5 milyona bir düşüş yaşanmış. Ufak bir düşüş olmuş. Şirketin toplam varlıklarına baktığımız zaman da yaklaşık 400 milyondan 468,5 milyona yaklaşık 68,5 milyon liralık bir yükselişi olmuş. Şimdi kısa vadeli yükümlülüklerse arkadaşlar şirketin bir sene içinde ödemesi gereken borçlanmış. Şimdi geçen yıla kıyasla 210 milyon lira olan borcu bu sene 183 milyon liraya düşmüş. Özellikle bakın banka kredilerinde bir 18 milyon liralık düşüş yaşanmış. Şirketin kısa vadeli borçlarının azalması olumlu bir şey ve maddi varlıklarına baktığımız zaman yani 183 milyon lira bu sene içinde ödemesi gereken para var. Ama 293 milyon lira da anlık ödeyebileceği maddi gücü var. Bu da çok iyi bir şey. Uzun vadeli yükümlülüklerine baktığımız zaman bunlar da bir seneden daha uzun süre içinde ödenmesi gereken borçlar. Onda da 41 milyondan yaklaşık 30 milyona bir düşüş olmuş. 10 milyon liralık borçlarında da bir azalma olmuş. Yani finansal olarak baktığımız zaman şirket iyi gidiyor. Aynı zamanda öz sermayesini 148 milyon liradan 254 milyon liraya yaklaşık 100 milyon lira arttırmış. Yani tabii ki yine halka arz olan bir şirket. Açıkçası baktığımız zaman bilanço raporları çok olumlu. Şimdi gelelim hasılat kısmına. Çünkü bu şirket halka arzdan önemli bir gelir elde etti biliyorsunuz. Şimdi hasılatını 31 milyondan 50 milyon liraya yükseltmiş. Aynı zamanda maliyetini de 9 milyon yükseltmiş. Yani baktığımız zaman şirket 9 milyon fazla maliyet arttırımı yapmış. Ama aynı zamanda 19 milyon lirada şey yapmış.
Hasılat arttırımı yapmış. Yani şirket daha karlı işler yapmaya başlamış. Bakın brüt karını da 3 milyon 800 bin liradan 14 milyona, yaklaşık 10 milyon lira bir arttırışta bulunmuş. Yani gerçekten güzel bir arttırış. Bakın esas faaliyet karını görüyor musunuz? 3 milyondan neredeyse 8 milyona çıkmış. Dönem karı da arkadaşlar gördüğünüz gibi 9 milyon lira. Geçen sene ise bu rakam 1 milyon 858 bin liraymış. Yani gerçekten şirketin bilançosuna baktığımız zaman olumlu giden bir yapısı var. Tabii ki bunu eğer halka arzdan aldıysanız şanslısınız. Çünkü yaklaşık 4'e katladı halka arzdaki değerini kendisinden. Bir de bedelsiz sermaye artırımına gidecek. Bu da mutlaka onu şey yapacaktır. Olumlu etkileyecektir. Ama tabii ki bir de bunu 70 liradan 28-29. Tavandan alanlar var. Ancak o kişiler bile çok üzülmelerine gerek yok bence. Panik yapmayıp eğer hisselerini tutarlarsa, kol kesmezlerse gelecekte tabii ki bu kadar yüksek maliyetten almasalar daha iyiydi ama zararlarını karşılayacak kadar hisse yükselecektir mutlaka. Yani arkadaşlar borsada eğer temel analizi düşünerek geleceğe yönelik bir yatırım yapmak istiyorsanız bir hisseyi aldığınız zaman o aldığınız hisseyi en azından 2 sene hiçbir şekilde işlem yapmadan tutmayı göze almanız lazım. Tabii ki bu süreç içinde maliyet düşürmeye falan çalışabilirsiniz. Ama siz eğer sağlam iş yapan bir şirketten uzun vadeli bir kar elde etmek düşünerek alım yaptıysanız, dediğim gibi yani aldığınız hisseyi böyle bilançosunu falan tabii ki işlerini takip edin ama her gün ne kadar yükselmiş ne kadar düşmüş takip etmeyin arkadaşlar. Buna ben gerek olduğunu düşünmüyorum. Tabii ki söylediğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Ancak ben kendi düşüncelerimi sizlerle bu şekilde paylaştım. Yani Türk İlaç'ın bilançosunu inceledik. Hissedarları için hayırlı olsun diyelim. Olumlu, güzel bir bilanço. Şirketi de tebrik ederim buradan. Yasal uyarımızı tekrar Tekrar söyleyeyim. Burada söylenen hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Zaten bir tavsiye danışmanlık da vermiyorum. Sadece burada size bilançoyu inceledim. Önemli olan şeylere değindim hızlıca. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bizi Instagram'dan Borsa Haber Web adresinden lütfen takip edin. Orada da anlık gelen kap haberleriyle ilgili haberler paylaşıyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.